Bugün sizlerle Just Drift oynayacağız. İstiyorsanız yükleyebilirsiniz. Ve başlayalım. Adı üstünde bir drift oyunu. Ya sen ne yapıyorsun ya şurada? De git. Tofaşı seçeceğiz. Paramız iki bin beş yüz. İlk araba tabii bin dokuz yüz. Ya sen şuradan bir gitsene. Hadi başlayalım. Lan lan lan. Hoppa. Hoppa. Ah, vurduk arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi drift atmak istiyorsanız buradan öğrenebilirsiniz. Ne diyeceğimi bulamadım. Para ilerisi de var bunun. İsterseniz ikinci videomda para ilerisiyle oynayabilirim. Just Drift ikinci videoda. Bundan sonra Traffic Rider oynayacağız. Çok kısa bir video olacak arkadaşlar. beş on dakika olacak. Ve saniyemiz bitti. üç bin dört yüz lira kazandık. Hadi kar. Ya bu nedir be? Şimdi iki saat video izleyeceğiz.
yedi sekiz dakikalık bir video olacak. O da tek Just Drift oynayacağız. Şimdi yedi bin liramız oldu. Şu araba kaç liraymış? O otuz sekiz, ay, on sekiz bin. elli bir bin, elli altı bin, otuz üç bin. İsterseniz bu videoda nasıl hile yapıldığını göstereyim size. Hatta şimdiden gösterebiliriz. Ya neye girdik, çık. Hemen Google'ye giriyorsunuz. Kendim neyle yapmış olurum. Just Drift yazıyorsunuz. Just Drift. Ya oyuna girdi direkt. Ya ben senin gibi ya bir yanlış şeyler giriyoruz ha. Just Drift. Para hile. Yani çok kolay bir şekilde para hile A P K indir yazıyorsunuz. Hemen bir nokta sıfır nokta beş nokta altıya giriyorsunuz. Burada böyle şeyler çıkıyor. En altta bu var. Buna tıklıyorsunuz. beş saniye diyor. beş saniye bekledikten sonra bir sıfır İndirme bağlantısına git diyorsunuz. Size özel sayfa yükleniyor yazıyor. Şimdi bir şey gösterecek. Gösterirse iki saate. Hadi hadi. Şimdi bir şey gösterecek. Oradan çıkacaksınız. Aa, buradan çıkıyoruz. Çık buradan. Yeniden gir. Geldik ya buraya. Şimdi beş, dört, üç, iki, bir. İndirme bağlantısına git.
Özel bir sayfa açılıyor. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Çık. Yeniden basıyorsunuz. Açılsın. Hadi kardeşim. altı dakika olmuş ya. üç dakikada girdim. üç dakikadır bu yüklemeyi yapıyorum. Hadi. İnternet çok yavaş ya. Hadi. Arkadaşlar açılmazsa mecbur videoyu kapatacağım. Üf, çık yeniden yükle. Just Drift. Ama hızlıca oluyor zaten. Çok kolay bir şekilde. İnternet hızlı olsa ben de size illaki hızlıdır. Çünkü bu kendi internetim olduğu için. Wi-Fi bundan daha yavaş arkadaşlar. İndirme bağlantısına git diyecek. İndirme bağlantısına git. Buradan çık. Yine indirme bağlantısına git. Açılıyor. Hadi. Bu sefer bunun diğerinden hızlı açılıyor. Ha, açıldı. Buraya giriyoruz. Ondan buraya tıklıyoruz. Buradan böyle. E hadi. Bir şey göstermesi gerekiyor. Burada bir şey gösterecek. Ha, buraya basıyoruz. Tamam, bastım mı? İndir çıkıyor. İndire basıyoruz.
Burada indirilecek. Siz zaten bırakın, indiriliyor. Hadi, niye indirilmedi? Yeniden deneyelim. Buraya indir. İndirildi mi? Hilesi indirilecek. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. on bin like istiyorum sizden. Bay bay.